Of Ömer, bu çok güzel kokuyor. Ya hadi ne zaman yiyeceğiz?
Sen 2 dakika daha bekle. Ondan sonra parmaklarını yiyeceksin.
Oo, sen beni 2 dakika diye oyalıyorsun.
Öyle mi?
Hı.
Esas sen beni oyalıyorsun be.
Ben?
Evet. Evet, kandırıp duruyorsun.
Aa.
Hadi ne zaman yapacağız nişanımızı?
Sen ne zaman dersen.
İyi, yarın akşam gelin o zaman bize. Hacı annem de ne zamandır zaten Ceylanları yemeğe çağıralım deyip duruyordu. Şu nişan işini de konuşuruz. Olur mu?
Olur.
Evimiz tamam. Tamirhane bizde. Şu nişanı yapalım. Seneye çıkmadan da evleniriz.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii. Evlenelim artık ya. Daha çocuklarımız dolaşacak burada.
Allah Allah. Benim kızımın burada ne işi var?
Tamam canım, 4 çocuğun da 4'ü kız olacak değil ya.
Bilemem.
Gerçi olsun. Hepsi de annelerine benzesin.
Oğlum da olacak. Ben onun babasının oğlu diye seveceğim.
Canım.
Vay. Kolay gelsin Ömer Usta.
Sağ ol Sezgin abi, hoş geldin.
İlk işimizi aldık mı yoksa?
Ta kendisi.
Allah şükürler olsun be oğlum. Desene şeytanın bacağını kırıyoruz ha.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bundan sonra kimse tutamaz bizi. Çok pisim, çok pisim. <laughs>
Ha, aç mısın? Bak simit falan aldım.
Ha yok abi sağ ol, ben yedim ya. Hacı annem beni tıka basa doyurduğu için tabii.
Ha Ömer, sana bahsettiğim şu yaşlı teyze var ya.
Efendim abi?
Hani Ceylan için canım.
Ha?
Biraz önce yeğeniyle konuştum tekrar. Bak bana kalırsa Ceylan bu işi asla kaçırmasın. Bence ona göre biçilmiş kaftan. 10 numara 5 yıldız. Tam cam mekanlık iş.
Melis Hanım beğenmedi kahvesini. Bir daha yapacakmışım. Ne o kız? Senin suratın sirke satıyor.
Dün Taylan Bey'in tekneye gittim ya.
Ay kız ya ben sana söylemeyi unuttum değil mi? Sen çıktıktan sonra Taylan Bey aradı, çıkmadıysa hiç çıkmasın dedi.
Sen niye bana söylemedin?
İşin başımdan aşkındı biliyorsun. Senden sonra da Melis Hanım geldi, bir sürü şey istedi. Sonra da dağılmışım. Adamın bir günahı yok yani.
Aşk olsun Aytül abla. Ömer'le gittim ben oraya.
O da bir sürü şey söyledi bunlar nasıl insan diye.
Ömer de yani rüzgar esse şey yapıyor.
Bana başka iş bulmuş. Yarın konuş ayrıl dedi.
Kız olur mu hiç öyle şey? Ya sen bu insanlara işe ihtiyacım var, çalışacağım dedin. Vallahi çok ayıp olur, hiç yakışmaz sana Ceylan, hiç.
Ya yok, Feryal Hanım'la da konuşamadım zaten.
Ha sen ciddi ciddi düşündün yani.
Düşündüm tabii. Aslında olmadı, orada kazandığım parayla buradaki borcumu öderim.
Ceylan sen bu aileyi hiç tanıyamadın galiba. Feryal Hanım hiç senin elinden para alır mı? Ha?
Ömer'den.
Ne diyor?
Bu iş daha iyi, ayrıl diyor.
Ceylan, bak borcun var. Bu insanlara borçlu kalırsan ömrünün sonuna kadar ödeyemezsin. Ha bak ben bu işi sana ayarlayabilmek için kendi yerimi de tehlikeye soktum. Beni de zor durumda bırakırsın, unutma yani. Taylan Bey'in kahvaltısını ben götürürüm. Taylan Bey, bir konu var.
Söyle.
Ömer, Ceylan'ın sözlüsü, ona bir iş bulmuş. İşten ayrılmasını istiyormuş.
Adam hiç durmuyor ki yerinde. Burada olduğu sürece de durmayacak.
Taylan Bey kahvaltınızı...
Kars'tan dönmüş. Mahallede bir tamirci devralmış. Herkes tanıyor, seviyor.
Aytül en azından bu kadarını biliyor. Kars'la ilgili bir şey var mı?
Sıradan. Sigorta kayıtlarına göre Kars'ta 93 inşaatta çalışıyormuş. Birkaç defa Rusya'ya girmiş çıkmış.
Fahrettin Bey'in şirketi değil mi bu?
Evet. Tanışıyorsunuz herhalde.
Alo. Fahrettin Bey merhaba. Taylan Tanbay ben. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Direkt konuya gireyim. Sizden bir ricam olacak. Evet, başımızı ağrıtan bir konuyla ilgili.
Ceylan'ım ne yaptın, konuşabildin mi?
Ne aşk olsun Ömer. Bir merhaba bile demeden.
Haklısın, özür dilerim. Ben seni düşündüm.
Beni düşünüyorsan izin ver burada kalayım. Hem ben şimdi buraya bir söz verdim. Sözümden dönersem kendimi kötü hissedeceğim. Ve Aytül abla da araya girdi bu iş için biliyorsun. Hem Taylan Bey aramış. Gelmesin demiş. Ama Aytül abla unutmuş söylemeyi. Ama sen bana yine de hayır dersen ben kendimi kötü hissetsem de ayrılırım.
Ceylan'ım ben öyle bir şey ister miyim ya?
O zaman bırak burada kalayım. Hem bir sıkıntım da yok burada.
Tamam canım, sen daha rahat edersin diye ben o kadar ısrar ettim. Sıkıntın yoksa. Tamam.
Sağ ol Karam.
Çok inatçısın biliyorsun değil mi? Vallahi.
Hadi geç kalacağız. Biz de akşam size geleceğiz. Benim hazırlanmam lazım.
Yalnız şekerpare de şekerpare olmuş hakikaten. Ellerinize sağlık Gülnur anne.
Sen seviyorsun diye yaptım oğlum. Afiyet olsun.
Şimdiye kadar yaptığın en güzel şekerpare. Eline sağlık.
Kesenize bereket.
Sağ ol.
Hacı anne. Tatlıyı da yedik.
Hamza. Çocuklar aralarında konuşmuşlar. Tabii asıl senin söyleyeceğin önemli de. 3 haftaya kadar nişanı yapsak mı?
Olur hacı anne.
Hamza babacığım, sizin için de uygun olursa şöyle küçük bir nişan yapalım istiyoruz biz.
Evet evet. Aile arasında yapsak yeter.
Olur mu öyle şey kızım? Ne gerekiyorsa onu yapacağız.
Siz karışmayın bakayım Hamza'nın işine. O ne diyorsa o olur.
Biz de zaten Hamza ile konuşmuştuk. Çocuklar nasıl isterse öyle yapalım demiştik. Değil mi Hamza?
Tabii.
Sonra da hiç hız kesmeden düğünü de yapalım dedik.
Oğlum hani şu nişanı bir başaralım da inşallah.
Baba.
Efendim bebeğim.
Hani benim doğum günümde de yapmıştık ya her yeri süslemiştik. Ablamın nişanında da süsler miyiz her yeri?
Süsleriz bebeğim. Süsleriz güzel kızım. Yeter ki sen iste.
Pardon. Kazım Usta arıyor. Ben şuna bir bakayım. Alo.
Her şeyin hayırlısı Allah'tan, her şeyin. İnşallah çocuklarımızın mürvetini görmek nasip olur bize.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Hadi anne ben sana çay koyayım.
Hadi yavrum, sağ olasın.
Ceylan ben bir hemen çıkıp geliyorum, tamam mı?
Nereye?
Kazım Usta gelmiş. Sokağın köşesindeymiş de evi bulamamış.
Niye gelmiş ki?
Bilmiyorum ki, bir şeyler söyledi de anlamadım. Ben bir bakayım geleyim, tamam mı? Canım.